Yusufçuk günlerinde ne yapabilirsin? Meditasyonu, duaları, zikirleri, mantraları, olumlamaları, ritüelleri arttırabilirsin. Rüyalar ve niyetli uykular istihare için iyi bir zaman. Defter tutmayı unutma. Evliya yatır ziyaretleri, sadaka, yardımlaşma, oruç, fidan ve ağaç dikmek için şahane zamanlar. Yeni başlangıçlara da uygun bu dönem başlamak istediğin şeyler varsa hayatında bu başlangıçlar için çok uygun bir zaman. 17 Mayıs öğleden sonra etki başlayacak. 20 Mayıs'a dek sürecek. 20 Mayıs'tan 27 Mayıs'a kadar hatta yaklaşık sürecek ama 20 Mayıs'a dek etkisi 17, 18, 19 Mayıs, hatta 20 Mayıs'ta çok güçlü dönem. Ama tam etki zirve noktası 18 Mayıs. Güneş, bolluk, neşe, mutluluk, Jüpiter koruyucu etkilidir. Yılda bir kez kavuşum olur ve yılın en şanslı günleri bu Güneş-Jüpiter kavuşumundan sonra açılır. Yusufçuk günleri. Boğa burcundaki son kavuşum 12 yıl önceydi ve Güneş'ten farkındalık, canlılık, yaşam enerjisi, dilekler, özbenlik, Jüpiter'dense bolluk, bereket, şans, bilgelik, iyilik ve ilahi koruma etkilerini aktive eder. Yusufçuk günlerinde renklerini ve ışığını ortaya koyacaksın. Mevlana ne demiş? Kuyu dibinde kaldın diye kırılma. Belki oradan bile bir kapı açılır. Yusuf kuyudan sultan oldu, unutma. Küllerden ve sabırdan, kuyudan dönüşümle şahane bir sen çıkaracak bu kuyu. Işıl ışıl. Göklerin kapısı ardına dek açık. Biliyorum karanlık kuyularında çok bunaldın ama Rabbin latif, lütfu çok yüce. Rabbin seni hiç bırakmadı, unutma. Yusufçuk olup kendi ışığına, güneşine kanat açacaksın. Aşkında Yusufçuk olacaksın ve misyonunda da, görevinde de. Değişimi kabul ettiysen putlarına tutunma. Eğer bunu yapmadıysan, putlarına tutunmadıysan, değişime açıksan, ödülün Yusufçuk günlerinde senden muhteşem bir güzellik doğması olacak. Eskiyi bırak ve kendini yeniye aç. Yusufçuk ışığı çok sever, ışığın yükseliyor.
Yusufçuk en eski canlılardan. 200-300 milyon yıldır var. Suyun içinde ilk bir yıl kanatsız yaşıyor. Sonra kanatlanıp uçuyor bu bilge canlı. Şamanlar bu uğurlu günlerde dua ritüelleri yapar. Gök Tengri'ye dileklerini ve toprağa teşekkürlerini sunar. Ezoterik anlamda Yusufçuk pek çok kültür için hep çok ilgi çekici, hayranlık uyandırıcı bir böcek, bir canlı olmuştur. Su perisi olduğu düşünülür. Manevi anlamı çok büyüktür, büyük anlamlar yüklenir. Budizme göre ruhanidir. Ata ruhlarla iletişim kurar, mesajcıdır. Beşeriyette de kutsal mesajcıdır ve duygusal iyileşme ve şifadır. 20 Mayıs 17 Haziran arası Güneş Venüs kavuşumu etkisi var ve tam bu Yusufçuk günlerinden sonra başlayacak. Aşk, para, sevgi, sağlık ve iyilik etkisi çok yoğun olacak bu dönemin. Hem Yusufçuk etkisini, Yusufçuk günlerinde hem de sonrasında bu iyilik etkisi, sevgi ve aşk etkisi çok çok bariz, çok parlak. İyilikte kalmaya hep dikkat edin. Bu dönemler çok çok yüksek, çok göksel etkiler var. İyilikte kalmak ilk önceliğiniz olsun. Gökyüzü 17-19 Mayıs arası dile benden ne dilersen diyor. Aşk, sağlık, bereket, isteğin, hayalin her neyse yaşamında belirecek.